Yıllardır dayanılmaz ağrılara neden olan bel fıtığına çare arıyordu.
Birçoğu tedavi uygulamamıza rağmen bir türlü geçmedi. En sonunda burayı internet üzerinden buldum.
Ama ne yaptıysa bu ağrılardan kurtulamadı. Çareyi Türkiye'de bel fıtığı tedavisinde yeni uygulanmaya başlayan nokta atışı yönteminde buldu.
Nokta atışı tedavisinde direkt olarak fıtıkla sinirin birleştiği kanala giriyoruz. Bu sinir kanalı enjeksiyonu sayesinde e, sinir ve fıtığın olduğu bölgedeki ödem ve iltihap gideriliyor.
Bel fıtığı bu yöntemle ameliyatsız, ağrısız ve sızısız tedavi ediliyor.
Şimdi hastamızın e, sinir kanalına, yani fıtıkla sinirin birleştiği sinir kanalına girmiş durumdayız. İlaç olarak kortizon enjeksiyonu veririz. Fıtıkla sinirin bir miktar birbirinden ayrılmasına sebep oluyor. Şikayetleri, bel ağrısını ve bacak ağrısını, bacaktaki uyuşmayı, karıncalanmayı tamamıyla geçiriyor.
Bu yöntem hiçbir tedaviden yanıt alamayan hastaların yeni umudu.
Bel fıtığından dolayı tedavi görmüş, fizik tedavi, ilaç tedavileri görmüş, bunlarla geçmemiş, ameliyat olmuş hastalar. Ameliyattan sonra fıtığı tekrarlamış, e, ameliyattan fayda görmemiş hastalarda da yine yapılabilecek en etkili yöntemlerden bir tanesi bu nokta atışı tedavisi.
İşlem yaklaşık on dakika sürüyor ve hastalar sedyeden bel ağrılarından kurtulmuş olarak kalkıyorlar.
Benim ayak altlarında yanmalar vardı. Aşırı derecede. Bazen geceleri uyutmuyordu. Bacaklarda uyuşma, sızlama aynı şekilde. Bel ağrısı derken sancılı bir şekilde bel ağrıları. Ama bunların hepsi şu an e, gayet iyi durumda.
Yüreklerin ağza geldiği anla devam edeceğiz Muğla'da. Konuşmaya dalan bir anne bir an boş bulundu.